İşte Disney Plus'ta izleyebileceğiniz güzel 3 dizi ve 3 film önerisiyle geliyorum. Disney Plus'ta birbirinden güzel dizi ve filmler var. Ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Videonun sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü videonun sonlarına doğru filmler olacak. Film ve dizilerin konuları ile birlikte anlatacağım. Ona göre karar verirsiniz. Çocukları mutant güçler sergilemeye başlayan bir aile kaçmak zorunda kalır. Bence izlenir, ben izledim. Çok güzel bir dizi. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan'ın görevi onu suçla dolu bir dünyaya getirir. Her türlü pisliğin ve kötülüğün evine. Sığınak yeni karargah garip bir elektrik kesintisi odayı birkaç saniyeliğine zifiri karanlığa gömen kadar parti iyi gider. Işıklar tekrar yandığında Bilal, Victor ve Romana ortalıkta yoktur. NBA Ligi tarihinde ilk kez 3 şampiyon kardeş çıkaran dikkat çekici ailenin zaferle sonuçlanan gerçek hikayesi. 300 yıl önce Comanche ulusunda geçen bu hikaye büyük ovalarda dolaşan efsanevi avcıların gölgesinde yetişmiş vahşi ve yetenekli bir savaşçı olan Naru'nun hikayesidir. Kampı tehdit edildiğinde o halkını korumak için yola koyulur. Peşine düştüğü av teknik olarak gelişmiş bir cephaneliğe sahip son derece evrimleşmiş bir uzaylı avcı. Banliyö'nde yaşayan bir genç kız ve küçük erkek kardeşi ebeveynlerinin hisleri hayata geçirilmiş korkunç bir internet şakası durmak zorundadır. Bu önerdiğim bütün dizi ve filmleri Disney Plus'ta bulabilirsiniz arkadaşlar. İsimleri videoda yazıyor. Ben bu bütün film ve dizileri izledim. Hepsini birbirinden daha çok beğendim. Bu tarz Disney Plus'ta film ve dizi önerisi videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak ve bu videomu beğenerek devamı gelecektir.